Tarım devrimi öncesi gelişmeler, ilk insanın ateş yakmasını gösteren sembolik bir resim, taş, ağaç ve kemikten yapılmış aletler ve mağara resimleri. Taş aletten günümüze olan teknolojik gelişmeyi görmekteyiz. Yazıdan önceki dönemlere karanlık çağlar denilir. Bunlar eski taş, orta taş, yeni taş ve maden çağlarıdır. Karanlık çağlar denmesinin nedeni hangi milletin, hangi devletin, hangi olayın yaşandığı belgelerde bulunmamaktadır. Eski taş çağının özelliklerini görelim. Paleolitik dönemde denilir. Avcılık, toplayıcılık, mağara hayatı, ateşin bulunması, teknoloji taştan kaba aletlerdir. Mağaradaki resimler insanların kendilerini anlatmaları yanında kültürel aktarımdır. Yarımburgaz, Karain, Öküzini ve Beldibi mağaraları insanların yaşadığı yerlerdir. Yarımburgaz İstanbul'da, Karain ve Öküzini Antalya'dadır. Beldibi mağaraları sıcak bölgelerdir. Mezolitik dönem ya da Orta Taş Çağı, geçiş evresi olan bu çağda Paleolitik hayat sürmektedir. Avcılıkta ustalaşma, araçlar biraz daha gelişmiş. Mikrolit denilen çakmak taşı ve obsidyenden küçük taş aletleri görüyoruz. Obsidyen volkanik taştır. Mikrolit ise küçük aletlerdir. Köpekle ilk kez bir hayvanın evcilleştirildiği görülmektedir. Antalya'daki Öküzini, Beldibi, Burdur'da Baradis, Samsun'da Tekkeköy mağaraları Anadolu'daki yerleşim yerleridir. Yeni Taş Çağı ya da Neolitik dönem ilk kez Mezopotamya'da tahıl evcilleştirilerek tarım devrimi gerçekleştirilerek yerleşik hayata geçilmiştir. Artı ürün, özel mülkiyet, iş bölümünün çeşitlenmesi, şehir devletlerinin başlaması görülüyor. Birçok şeyin temelinde tarım devrimi vardır. Birçok gelişmenin temelinde tarım devrimi görüyoruz. Dönemin özelliklerinden birisi çanak çömlek yapımıdır. Bu nedenle çömlekçi çarkı önemli gelişmedir. Yerleşim yerleri Konya'da Çatalhöyük, Burdur'da Hacılar, Malatya'da Caferhöyük gibi yerlerdir. Maden çağlarını görelim. İnsanlığın kültürel açıdan kat ettiği gelişimi temsil eder. Tarih öncesi dönemlerle başlayan bu çağ yazıdan sonra da devam etmiştir. Maden çağı bakır, tunç, demir olarak ayrılır. İlk maden bakırın dayanıksız olması yerini bakır ve kalayın alaşımı tunca bırakmıştır. Uzun süre sosyal ve askeri hayatta kullanılan tunç yerini çok daha dayanıklı maden olarak demire bırakmıştır. Demir günümüzde de hayatı şekillendirmektedir. Yazının icadı ve tarih çağlarının başlaması. Tarım devrimiyle önce köyler, kentler, sonra sosyal sınıfların olduğu iş bölümüne dayalı devletler kurulmuştur. Tarım üretiminin fazlalığı sonucunda oluşan artı ürünün vergilendirilmesi, saklanması gerektiğinden kaydedilmesi gerekmiştir. Bu durum ya da bu neden yazının bulunmasına sebep olmuştur. Yazı ile insanlar kültürlerine ait bilgi ve birikimlerini gelecek nesillere aktarmış, medeniyetlerin gelişmesini, devamını sağlamışlardır.
Kaynakları görelim. İlk aletler her yerdeki malzemelerle yapılan basit aletlerdi. Sonrasında özel amaçlar için aletlere geçildi. Malzemeler taş, tahta ve kemiktir. Avcı toplayıcı dönem insanları doğal kaynakların kullanımında uzmanlaşmış, iyi örgütlenmiş, çocuk ölüm oranları düşük, daha uzun yaşayan, daha doğurgandır. Son buzul çağı M.Ö. 13 binlerde sona erdi. M.Ö. 18 binlerde yarım milyon insan varken buzul çağı bittiğinde dünyada az sayıda insan kalmıştı. Bu tarihe kadar besin kaynağı avcılık ve doğada buldukları bitkilerken M.Ö. 10 binlerde tarım toplumuna geçiş başlamıştır. Yani tarım devrimi başlıyor M.Ö. 10 binde. 15 bin yıl önce dünyanın ısınması ve buzulların erimesiyle bazı coğrafi bölgeler insanların yaşayacağı yerler olmuştur. Bu bölgelerin başında Mezopotamya, Güneydoğu Asya ve Orta Amerika vardır. Buralarda gerçekleşen tarım devrimiyle yerleşik hayat başlamıştır. Neolitik devrim denilen süreç sonucunda köyden kente, kentten şehre, şehirden devlete uzanan oluşumlar kurulmuş ilk medeniyetlerdir. Yani ilk uygarlıklar. Tarım devrimini görelim. Çift sürülmesi, tarlanın sürülmesi, ekilmesi, el değirmeni, tahıl öğütmek için, biçme aletleri, tahılı biçmek için ve çapayı görüyoruz. Tarım devrimi, ilk insanlar varlıklarını sürdürmek için aklını ve ellerini kullandı. İşlerini kaba taş aletlerle yaparak avcılık için ilkel araçlar tasarladılar. Doğadan topladıkları tahıl ve meyve tohumlarını toprağa ekerek ürünlerin hasatı ile tarım devrimi başladı. Yani ürünlerin biçilmesi, toplanması hasattır. Tahıl ise buğday, arpa, yulaf, çavdar, pirinç gibi, mısır gibi ürünlerdir. Sonuçta yerleşik hayata geçen insanlar alet kullanımıyla birikimlerini Anadolu'da ve çeşitli yerlerde kurdukları uygarlıklarla nesilden nesile aktardı. Basit aletlerin kullanılmasıyla günümüze kadar süren birikimle insanlık tarihinde birçok büyük devrim, yenilik ve buluş gerçekleşti. Tarım devriminin gerçekleştiği yerleri görelim özetle. Mezopotamya, yani ilk tarım devriminin gerçekleştirildiği yerdir. Mezopotamya'da tarım devrimiyle buğday evcilleştirilmiştir. Milattan önce 8000'de Asya'da sarı ve gök ırmakların suladığı arazilerde insanlar iklim ve coğrafya gereği pirinç yetiştirmiştir. Yani Çin bölgesi oluyor burası. Tarım devrimi milattan önce 7000'de Orta Amerika'da gerçekleşmiş. Güney ve Orta Amerika arası. Buradaki insanlar teosinte denilen yabani bitkileri evcilleştirmiş. Böylece mısır ekip besinlerini sağlamışlardır. Yani görüldüğü gibi Mezopotamya'da buğday, Asya'da yani Çin'de pirinç ve Orta Amerika'da ise mısır ekilip biçiliyor tahıl olarak. Özetleri görelim, sonuçları görelim. Farklı zaman ve yerlerde dünyanın üç bölgesinde başlayan tarım devrimi birbirinden bağımsızdır.
Benzerlikler yanında toprak, iklim, suyun yeterliliği ve bitki türlerindeki çeşitlilik üç bölgede farklı tahıllara yöneltmiştir. İşte bunlar görüldüğü gibi buğday, pirinç ve mısırdır. Bu sebeple insanlar tarıma elverişli bitkiler yetiştirmiştir. Tarih öncesinde farklı halklar yiyecek üretimine farklı zamanlarda geçtiler. Avustralya yerlileri gibi halklar hiç geçmedi. Bazıları yani eski Çin kendileri geçti. Bazıları ise yani eski Mısır komşularından öğrenmiştir. Bazı tahılları evcilleştiren, üreten insanlar arazileri ekip suladıklarından avcı toplayıcılıktan ve göçebelikten yerleşik hayata geçmiştir. Yani tarım devrimi yerleşik hayata zorlamıştır insanları. Tarımın zorluğu toplu yaşamayı gerektirdiğinden köyler ve ilk olarak Çatalhöyük gibi yerleşimler kuruldu. Mezopotamya'da yazlar kurak olduğundan arazilerin sulanmasıyla ilgili düzenleme yapılmış, yönetimin yani organizasyonların sulamaya verdiği önemle artı ürün depolanmıştır. Yani ikinci bir ürün depolanıyor. Anadolu tarım devriminin etkisiyle Çatalhöyük gibi yerleşim, Anadolu'da tarım devriminin etkisiyle Çatalhöyük gibi yerleşimler doğmuş. Sonuçta tarım dışı iş gücüne ihtiyaç duyulmuş. Artı ürünlerin yani ikinci ürünlerin, yedek ürünlerin depolanması ve korunmasına yönelik iş kolları doğmuştur. Yeni meslekler doğmuştur. Kısacası bitkilerin evcilleştirilmesi yanında hayvanların evcilleştirilmesiyle hayvancılık başlamıştır. Avcı ve toplayıcılar tarım devrimiyle avcılık yanında evcilleştirilen hayvanları gütme, bitkileri evcilleştirmeye başlamıştır. Erkekler mızrak yerine çoban sopası, kadınlar çapa alarak iş bölümünü sürdürmüştür. Yani toplumda iş bölümü başlıyor. Tarımla uğraşanlar Mezopotamya'da ilk köyler ve kasabalar kurduğunda birikimlerini diğer insanlarla paylaşmış, ürettiklerini takas etmiştir. Yani değişmiştir. Ürettiklerini karşılıklı olarak değişiyorlar. Başlangıçta komşular ve akrabalar arasında yardımlaşma ve güçlükleri yenme takas ekonomisini doğurmuş, iş bölümünü yaygınlaştırmıştır. Üreticiler, tüccarlar mallarını pazara götürüp diğer yerleşimlerdeki üreticilerle değiştirerek ekonomilerini çeşitlendirmiştir. Besin kaygısının azalması, iş gücü ihtiyacının artması ile tarım devriminin yaşandığı yerlerde nüfus artışı görülmüştür. Kalıcı yerleşime geçince insanların taşınmaz mallar edinmesi özel mülkiyeti doğurmuştur. Tarım devriminin günümüze kadar etkisi olmuştur. Bu süreçte Mezopotamya, Güneydoğu Asya yani Çin ve Orta Amerika'daki eski çağ medeniyetlerinde yerleşik hayata geçilmiş, kalabalık şehirler kurulmuştur. Şehirlerde yöneticiler, din görevlileri, askerler, çiftçiler, tüccarlar gibi sosyal sınıflar oluşmuş, sınıflar arasındaki bütünlük için devletlerin temelleri atılmıştır. Tarım devriminin sonuçları Tarım devriminin kısaca sonuçlarını görelim. Tarım devrimi Neolitik dönemde yani Yeni Taş Çağı'nda, diğer adıyla Cilalı Taş devrinde başladı. Tarım yerleşik hayatı gerektirdi. Çiftçilik başladı, hayvanlar evcilleştirildi. Avcı toplayıcılık ve konar göçerlik azaldı. Yani özgürlük sona erdi. Artı ürün, üretimin artması, depolanması, pazarlar, takas ekonomisi yani ticaret başladı ve vergi başladı. Ürünlerin depolanması yazının bulunmasını gerektirdi. Besin kaygısının azalması, iş gücüne ihtiyaç ve iş kollarının doğması, sosyal sınıflar yani yine özgürlüğün sona erdiğini görüyoruz ve meslekler doğdu. Yazı ile tarih başladı, okullar açıldı, birikimler aktarıldı. İlk çömlekçi çarkı, çanak çömlek yapımı yani ateşin teknik olarak kullanılmasını görüyoruz. İlk köyler, kasabalar, şehir ve devletler, insanların taşınmaz mallar edinmesi özel mülkiyeti doğurdu. Tarım devrimi ilk olarak Mezopotamya'da, sonra Güneydoğu Asya, Orta Amerika'da başladı. Üç bölgede farklı zamanlarda tarım devrimi birbirinden bağımsızdır. Toprak, iklim, su yeterliliği, bitki çeşitliliği farklı tahıllara yöneltmiştir. Burada buğday, Mezopotamya'da buğday, Güneydoğu Asya'da pirinç, Orta Amerika'da mısırı görüyoruz. Anadolu'da Çatalhöyük gibi yerleşimler kuruldu. Sonuç teknoloji ve insanlık gelişmeye başladı. Neolitik yerleşimlerden Çatalhöyük'ü görelim. Çatalhöyük'te hayat nasıldı? Geniş düz arazide, verimli topraklar içinde tarihin ilk şehirlerinden biri Çatalhöyük'tü. 9000 yıl önce bitkileri evcilleştirip tarım yapan insanlar toplu yerleşime geçmiştir. Çatalhöyük yerleşik hayatın ilk örneklerindendi. Kalabalık evler bitişikti. Sokak neredeyse yoktu. Evlerin giriş kapısı evin üstündeydi. Merdivenle dama çıkan insanlar damdaki kapıdan girdikten sonra merdivenle inerek evlerine giriyordu. Avcı toplayıcı ataları gibi avlanıyorlar ama temel geçim kaynakları tarımdı. Buğday, arpa ve yulaf gibi bitkileri yetiştirmeyi biliyorlar. Evcilleştirdikleri hayvanları evlerinin yakınlarında besliyorlardı. Koyun, keçi gibi. Her evde 5-10 kişi arasında değişen aileler yaşıyor. Evlerde ana oda, bir de yiyecek depolama odası bulunuyor. Zamanlarını ana odada geçiriyor. Yemek yiyor, sohbet ediyor ve uyuyorlar. Kaybettikleri insanları odaların altında mezara koyuyorlardı. Zanaat ve sanatta çanak çömlek gibi araçlarını geliştiriyor. Eşya tasarlarken sanat zevklerini yansıtıyor. Yani yaptıkları eşyaların üzerine resimler çiziyorlardı. Evlerinin duvarlarına da resimler yapıyorlardı. Varlıklarını borçlu olduğu toprakları anaları gibi beslenmelerini, geçimlerini sağladıkları tarımda rol oynayan kadınlar gibi görüyor. Bu sebeple kadınlar, anneler değerliydi, bereketti. İnançlarında yer tutan bereket tanrıçalarıyla dinlerine yansıtmışlardı. Bereket tanrıçası heykelleri yapmışlardı.
Tarım devriminin etkilerinden birisini görelim. Rize adının şehrin kurulduğu yere işaretle dağ eti Rizo'dan, vaktiyle bölgede pirinç yetiştirildiği için pirinç anlamına gelen Rizos'tan geldiği belirtilir. Mezopotamya'nın neresi olduğunu görelim. İki nehir arası demektir. Zagros ve Toros dağlarının etekleriyle Suriye çölünün arasında Fırat ve Dicle nehirlerinin suladığı topraklardır. Yazları kuraktır. Tarım ürünleri buğday, arpa, mercimek ve bezelyedir. Burada tarım devriminin olduğu yerleri görelim. İlk olarak Mezopotamya, Fırat ve Dicle nehirleri arası, bugünkü Suriye, Irak topraklarının bulunduğu bölge, bizim Güneydoğu Anadolu'dan itibaren Orta Amerika görüyoruz ve Çin bölgesi. Çatalhöyük'teki yerleşimi çizimini görüyoruz. Merdivenlerle dışarıdan çıkılıyor ve damdan içeriye giriliyor. Üzerleri sosyal alan, konuştukları alan. Aşağılar hayvanların otlattıkları, ekip biçtikleri alanlar. Burada Çatalhöyük'teki evin içini ile ilgili bir görseli, hazırlanmış bir görseli görüyoruz. Merdivenle içeriden yukarı çıkılıyor. Bu yukarıdaki alan hem kapı, hem pencere, hem de bacadır.